Zehracığım, sen burada bekle, ben hemen geliyorum, tamam mı? Ayşe. Efendim canım. Eğer kendi gelinliğini getireceksen... Ya ...ben böyle bir şey kabul edemem, gerçekten. Hem bugün olması da şart değil ki. Başka bir gün yaparız nikahı. Hayır, o nikah bugün olacak. Hem ne derler, hayırlı işler uzatmaya gelmezmiş. Değil mi? Hem bak, Alev bu nikah için daha nerelerden geldi? Hele Ömer'i düşünemiyorum bile. Sen nereye? İşim var. İnanamıyorum. Efendim? Yok sen gerçekten farkında değilsin. Neyin? Kendinin. Ben... Önce kendine bir bak. şu etrafına bak. Sen gerçekten buranın bir parçası olabileceğini falan mı düşünüyorsun? Ben ne demek istediğinizi anlamıyorum. <laughs> Öyle mi? Daha açık konuşayım o zaman da o küçük beynine girsin. Sen bu dünyaya ait değilsin. Ne hala uzatıyorsun? Bak, hala vakit varken topla pılını pırtını çek git buradan. Gidemem. Ne demek gidemem? Gideceksin. Hem de hemen. Komedi oyunu yeterince uzadı zaten. Oyun mu? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar dinleyin. Niye arıyorsam ablamı? Telefonu yok ki ya. Ne haber? Burada da rahat yok. Yeterince açık olamadım galiba. Bak. Eğer burada kalırsan hayatın cehenneme dönecek. O yüzden hala vaktin varken kaç kurtul. Bak. Ben seni sadece uyarıyorum. Ömer'le evlenmeyeceksin. O nikah masasına oturmayacaksın. Otursan da evet demeyeceksin anladın mı beni? Bu arada mesele paraysa... ...yani Ömer'le parası için evleniyorsa... ...onu da hemen halledebilirim. Ne kadar istiyorsun? Ne kadar istiyorsun? Ne kadar diyorum. Hayatında göremeyeceğin kadar bol sıfırlı bir çek yazabilirim senin için. Ömer'le evlensen bile sahip olamayacağın kadar çok hem de. Yeter. ...çıkar mısınız odadan? Senin sözün burada geçmez güzelim. Sen nereden kovuyorsun? Bak... ...son kez söylüyorum. Ömer'le evlenmeyeceksin. Eğer biraz aklın varsa... ...alırsın bu parayı defolup gidersin buradan. Ha yok... ...kalıyorum diyorsan da... ...şu kapıdan sürüne sürüne çıkıp... ...sadece canını kurtardığın için dua edersin. İşte getirdim. Ya hadi kızlar hazırlanmanız lazım. Nikah memuru geliyor. Söylediklerimde çok ciddiydim Zehra'cığım. Umarım beni anlamışsındır. İşte gelinliğin nasıl? Hadi hadi o zaman hazırlanmamız lazım. Bu sefer kimseye bekletmeyelim. Gel. Ya çok güzel oldu.